Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben de bugün birlikte dikmiş olduğumuz kanalımın da ismini taşıdığı kohleriyalarımla geldim. Arkadaşlar şöyle öncelikle söyleyeyim, bu bir devam videosu olacak. Bunu ben 15 gün sonra yayınlayacağım. Çiçeklerini de açmasını bekleyeceğim çünkü. Şöyle tomurcuklandı. Ne kadar kısa zamanda açtığını da göstermek istiyorum size. Şöyle bolca tomurcuklarını yaptı artık. Bunların dikimlerini birlikte yapmıştık. Şöyle devamında birlikte şey yapalım, izleyelim. Şöyle menekşemin de aslında çok tomurcuğu var. Şöyle aralarından ben görüyorum da yaprakları çok olunca şey olmadı, gözükmüyor kamerada. Şu kırmızı tomurcuk patlaması yaşıyor arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Her yerinden şöyle patlamaya başladı. Bu artık durmaz. Bütün sene boyunca o açacak. Şurada da bir tane var onun üzerinde. Şu multifloram da tomurcuklanmaya başladı. Jessica'm da tomurcuklanmaya başladı. Sizleri de paylaşmak istedim bu halleriyle birlikte. Şimdi zaten dikimlerini birlikte yaptık arkadaşlar. Şu zamana kadar kesinlikle gübre vermedim. Zaten topraklarını yeni değiştirmiştim. İçlerinde solucan gübresi koymuştum. Gerek yoktu tekrar tekrar gübrelemeye. Toprak yine vitamini var. Solucan gübresini de koydum. O yüzden şu ana kadar kesinlikle hiçbir vitamin vermedim. Şöyle sadece sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten dikimlerini birlikte her sene ben aynı şekilde dikiyorum arkadaşlar. Şubat geldiği zaman bunlar böyle hani kartlaşıyor bütün sezon boyunca, dalları böyle kartlaşınca ben ne yapıyorum? Şubat'ta yeniliyorum bunların hepsini. Üst çeliklerini alıyorum. Kimini çelikten dikiyorum. Kimini rizomdan dikiyorum. O anki durumları nasılsa ona göre hareket ediyorum. Çünkü her türlü tutuyor arkadaşlar bunlar. Yaprağından tutuyor, dalından tutuyor, rizomundan tutuyor. Yani her türlü tutturabilirsiniz. Çok kolay bir çiçek. Keşke şunun arasında kafam takıldı bunun şeylerine, tomurcuklarına. İnşallah yetişir şunlara. Dediğim gibi ben bunları hemen yayınlamayacağım. Bir 10 gün sonra bilmiyorum da o zaman yayınlarım. Şimdi bol ağaçlık olunca tozumuz, örümceğimiz eksik olmuyor hiç. Arkadaşlar bunun dışarıda olduğunu kesinlikle aldanmayın. Bunlar içeride duruyor. Şöyle güzel çıksın, aydınlık olsun diye ben camın dış tarafını koydum. Oradan çekiyorum şu an. İçeride duruyorlar. Benim o camım hiç güneş görmüyor. Güneş görse zaten daha da güzel açacağından eminim. Yani bol ışık alıyor sadece.
Evet arkadaşlar. Şimdi tam saymadım ama sanırım 14-15 gün geçti üzerinden. Ve halleri bu şekilde. Artık uzunca bir zaman bu şekilde bizim gözümüzü gönlümüzü şenlendirecekler. Şunların güzelliğini görüyor musunuz? Kırmızının hali bir başka zaten. 3 kuruş fazla olsun kırmızı olsun derler ya. <laughs> Benim de gözüm hep kırmızıya kayıyor. Şöyle açıp geçenleri koparın arkadaşlar. Sulamasını soruyorsunuz ya bazen. Bakın ben hiç gün belirlemiyorum sulamak için. Şöyle toprağını kontrol ediyorum, öyle suluyorum arkadaşlar. Yani yazsa sulamayın çiçeğinizi. Her çiçek de öyledir. Şöyle kuruyan, geçmiş olan çiçeklerinizi koparın. O ilk açandı. Hani biraz daha kalabalık açsın diye ben birkaç gün daha bekledim, o geçti. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Şu pembenin güzelliğine. Muhteşem. Bunlar birazcık güneş görse var ya daha da güzel açacaklar. Hiç güneş görmemiş halleri bu şekilde. Bol ışık alıyor sadece camın önünde. Şunların içine bakar mısınız desenlerine? Kırmızısının içinde teli var ama pembede yok. Şöyle içlerine bakıyorum ya, onları da fark ettim. <laughs> Arkadaşlar şu ana kadar hiç gübre vermedim halen. Onu da söyleyeyim. Yani <clears throat> öbür ay belki sıvı solucan gübresi verebilirim. Birlikte veririz hatta. Çünkü topraklarını yeni değiştirdiğim için içine solucan gübresi katmıştım. Hiç gerek olmadı şu ana kadar. Çünkü gayet güzel gelişmeleri oldu. Baharla birlikte zaten birdenbire bir şey oluyor bunlara. Hani ilk diktiğinizde büyümüyormuş gibi geliyor ama böyle Nisan ayı gelince havalar böyle değişiyor ya, güzelleşiyor ya. Bu sene zaten biraz daha erken geldi. Daha ılımandı hava. Birdenbire şey oldu, gelişti, büyüdü. Çiçeklerini de açmaya başladı. Tamam, artık bundan sonra bu şekilde gözümüz şenlenecek. Her gelen bunları saksısıyla çalmaya çalışacak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renk muhteşem. Bordo sarı benekleri var.
Her yaptığım şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle yaprak yapısı da şöyle kadifemsi. Arkadaşlar bunların dikimlerini merak eden yeni gelen arkadaşlar varsa gerideki videolarıma bakabilirsiniz. Dikimleri var. Bu kızım açmadı. Bu biraz daha böyle ışık görmeyen bir yerdeydi. İnşallah açtığında bunu da gösteririm. Bunun da videosunu çekerim. Bu biraz daha lila tonlarında. Gördüğünüz gibi o gün tomurcuklarını gösterememiştim ama tomurcuklar yaprakları açtı. Şöyle yaprakların yüzeyine çıkınca güzelce çiçeklerini de açtı. Kıvırcık kıvırcık şöyle kenarları kıvırcık yapılı muhteşem bir tür. Yani üstü hiç çiçeksiz kalmıyor onun. Kurumuşlarını toparlıyorum. Biraz bekliyor, sonra bir daha açıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kohleriye bakmak çok kolay. Hiç zorlanmazsınız siz de. Videolarımı bilmeyen arkadaşlar varsa bakımlarını ileriye dönük videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalıma ilk defa da bu videomda denk geldiyseniz abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif haline getirdiğinizde bir dahaki videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Hani zorlamış gibi olmayayım ama abone olarak izlerseniz sevinirim. Şu kırmızının güzelliğine. Muhteşem. Gözüm hep bu kırmızıya kayıyor. Gübre vereceğim zaman tekrar çekebilirim arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir gübre gerek duymadım. Sadece kurudukça suyunu verdim. Şu yaprak aralarından bakar mısınız? Çifter çifter çiçeklerini veriyor. İnşallah sizin çiçekleriniz, kohleriyalarınız da açmıştır. Keşke ben de sizinkileri görebilseydim. Şu kızım da bir açsın. Onu da çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Böyle çiçekli hallerini de çekmek, paylaşmak istedim sizlerle birlikte. Şu da pembe menekşem. Ben geçenlerde en son aldığım menekşelerin saksılarını değiştirmedim. Daha çiçekleri bitsin. Onların da saksı değişimini inşallah birlikte yaparız. Hoşçakalın.